Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Guard. Bugün sizlerle e, Rina Roleplay'de nasıl söylesem S S editlemeyi bilmeyen bir sürü arkadaşımız var. S S editleme videosu çekeceğim. Yani C S altıda S S nasıl editlenir? Bu videoda onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce iki tane S S seçiyoruz mesela. Benim burada dün akşam kendi kendime deneme amaçlı yaptığım S S'lerim vardı. Onları alayım. Şöyle. Şöyle iki tane S S'im var. Benim Photoshop'um da şurada. Photoshop'um burada. Bir dakika. Şunları kapatalım. Şuradan da şunu kapatalım. Photoshop'um neredeydi? Şurada arkadaşlar. Şimdi bu iki S S'in biri bu. dört yüz bir. Şöyle bir tane siyah S S mod siyah yazarak böyle yazıları S S alıyoruz. Bir tane de normal F yedi F yedi yaparak bomboş ekranda S S alıyoruz. Sonra C S altıya girişimizi yapıyoruz. Şöyle hemen göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar Crenshaw'da, ee, nasıl diyeyim, Crenshaw'a girdim. Crenshaw'da rol yapmak isteyen, benimle rol yapmak isteyen Crenshaw mahallesine gelebilir. Roller yapabiliriz. Güzel roller. Artık oradayım kalıcı olarak. Allah izin verirse hep oradayım. Birlikte ortamımı kurdum. Arkadaşlarım güzel. Herkese iyi anlaşıyorum. Ben de e, Photoshop'ta S S editlemeyi yeni öğrendim. Bilmeyenler için bir video çekeyim dedim. Güzel rol videoları da gelecek artık. Haberiniz olsun. Şimdi öncelikle şöyle S S'imiz bu değil mi arkadaşlar? Bu S S'i e, bir miktar kırpalım. Ne kadar mesela? Şöyle yapalım. Bir dakika. Ben şura şöyle yapacağız. Şu kadarını alacağız mesela. Böyle kalacak. Sonra buradan siyah yerden şu e, en üsttekinin bir altına gelip ne kadar mesela şöyle yapayım, göstereyim. Sadece yazıları alıyoruz. Mesela şuradan şöyle aldım diyelim değil mi? Ama siz diyeceksiniz şöyle C T R L C yapıyoruz. C T R L C olarak kopyalıyoruz. Sonra C T R L V yapıyoruz. Sonra en üsttekini seçip buraya bunu yerleştiriyoruz. Siz diyeceksiniz arkadaşlar bu niye siyah kaldı? Bunu da katman birin üstüne gelip sağ tık yapıyoruz. Katman seçeneklerine geliyoruz. Burada bu katmanı bir yapıyoruz. Şöyle iki değil bir.
Ya ben biri tercih ediyorum. Sonra tamama tıklayıp akıllı nesneye dönüştüre tıklayıp bir daha sağ tık karıştırma seçeneklerine geliyoruz. Kontura gelip, yok konturdu tabi. Boyutunu şöyle bir yapıyoruz. Daha çok yazılar gözüksün diye. Tamama tıklıyoruz. Sonra burada S S'imiz biter. İster buraya koyun. Ben burada tercih edi-, ediyorum. Kendimi de oraya koydum. Böyle koyuyoruz. Sonra dosya, farklı kaydet, masaüstü. Buradan bunu böyle fo-, e, J P G bunu seçiyoruz. Sonra S S bir yazıp kaydediyoruz. Ve deneyelim bakalım olmuş mu diye. S S bir olarak masaüstümüze gelmiş. S S'imiz olmuş arkadaşlar. S S böyle editlenir. Daha böyle videoların gelmesini istiyorsanız, merak ettiğiniz şeyler varsa kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi günler arkadaşlar.